Oraya! Bunları, o kötülükleri yakacaklar. Ama omzuna çıkmış biri düştü arkadan. Dünyadaki ve evrendeki bütün kötü ruhları çok yüksek seslerle buraya çağırıyorlar.
Aa, ladies. Ben geldim.
<laughs>
Ben buradayım.
Luar biasa dari anak-anak Banjar.
Arkadaşlar selam, şu anda Bali'deyiz ve Bali'den selamlar herkese. Millet bize bakıp gülümsüyorlar. Şimdi arkadaşlar Nyepi'den bir önceki gün, yani sessizlik gününden bir önceki gündeyiz ve burada inanılmaz kutlamalar var. Birazdan içerisine gireceğiz. Burada dünyaya bütün kötü ruhları çağırıyorlar ve kötü ruhları Gizem'le beraber tek başımıza kovalayacağız. Bakalım başımıza <laughs> neler gelecek. O zaman hemen hızlıca geçelim, bakalım neler olacak. Şimdi bütün ara sokakları süslemişler. Size o sokakları da gösterelim öncelikle. Sonrasında gürültünün içine koşa koşa gidiyoruz.
Evet, bütün dükkanlar kapandı çünkü herkes bu büyük günün hazırlığı içerisinde meydanlara dökülüyor. Şu an sadece minik minik süslemeleri görüyoruz. Bütün dükkanlar kapalı ama bütün ana caddeler tıklım tıklım dolu.
Abla bavulunu almış terk ediyordu burayı.
<laughs>
Yarın her yer kapalı çünkü evden çıkma yasağı var.
Evet.
Köpek bile ne yapacağını şaşırmış.
Şimdi seremoni zamanı. Ya. Aa, kostümler yürümeye başlamış.
Evet, onu diyorum.
Aşkım arabayı buraya park etmeyecek pek bir şey yok. Evet, şu an yüksek seslerle bütün kötü ruhları buraya davet ediyorlar. Bu heykellerin her biri farklı bir kötülüğü yansıtıyor. Şu küçümenlere bakar mısınız ya? Yerim sizi. <laughs> Çok tatlılar ya. Resmen kocaman bir Oluştu burada sırayla hepsi durup durup ilerleyip şovuna devam ediyor.
Hello. Bunu da çocuklar yapmış. Gayet güzel, başarılı.
Muhtemelen bunların her bir ekibi ayrı ayrı hazırlamış.
Geliyorlar. Çocuklar vallahi sırtlamış götürüyorlar.
Aslında her biri ayrı ayrı hazırlamış ve hazırlanmış kendi ekibi olarak buraya geliyor.
Burada da elektrik direklerini tutuyorlar.
Bu arada öğrendiğimiz kadarıyla bu heykellerin hepsi yanabilmeleri için kağıttan yapılmış. Kağıt ve tutkaldan. Dün bayağı konuştuk, çok hoşlar. Gerçekten çok başarılı ve çok yetenekli adamlar ya.
Aşkım daha Ubud Palace'a gidiyorlarmış.
Tamam.
Hayta da orada, oraya geçelim.
Tamam.
Ama açız, ne yapacağız bilmiyorum.
Önce bir yemek yiyelim biz.
Abi inanılmaz bir kalabalık var. Bak geliyorlar. Kötü ruhlar dünyaya doğru koşuyor. Buranın okulları çocuklara,
Bütün herkesi gaza getiriyorum, herkes bağırmaya başlıyor.
bütün okulların çocukları yapmışlar heykelleri, böyle gidiyorlar. Aşkım nasıl?
Aşkım çok güzel, çok başarılılar. Ben çok sevdim.
Bir heykel tıraş olaraktan beğendin mi?
Çok güzel. Gerçekten çok cananar heykelleri yapmayı başarmışlar.
Sesler, gürültüler çıkartıp bunları, kötü ruhları dünyaya çağırıyorlar ve böyle gaza gelip sallıyorlar bir de.
Bunların her biri farklı bir kötülüğü temsil ediyormuş. Yolun sonunda en son kutlama anında bunları, o kötülükleri yakacaklar.
Şimdi ileriden başka bir okul geliyor. Tabi burada dünyanın her yerinden turistler de burada arkadaşlar. Şansa bugün yağmur yağmadı. Normalde yağmur yağıyor. Herhalde bir anlaşma yapmışlar. <laughs> Hey bro. Hi bro. <laughs> Bakalım şu aşağıda bir tane daha var.
Aşkım şu alandan çıkarıyorlar hepsini. Sanırım bitti de hepsi.
Gel bir alana bakalım buradan. Şöyle şu kalabalığı da size göstermiş olayım arkadaşlar. Evet, alanda heykeller bitti gibi. Son bir iki tane var. Bakın şu arka tarafta yeşillik olan alanda toplanıyor. Ama bakın şuradan son bir tane geliyor. Onu sizin için çekmek istiyorum.
Bu arada hepsinin müzik ekibi yok. <laughs> Bazıları müzikli geçiyor, bazıları sessiz geçiyor.
<laughs> Ben kaçırmadan hemen orayı da alayım. Gerçekten arkadaşlar çok farklı, büyüleyici bir şey. Şöyle sizin için. Hatta şöyle önlerinden.
Bakın buraya doğru geliyor. Bütün halk bekliyor. Fotoğraf çekiliyor. Arkadaş kulağının arkasına çiçekler koymuş. Bu da onlarda aslında bu zamanlarda herkesin yaptığı, yere düşen çiçekleri toplayıp kulaklarının arkasına koyuyorlar. Bir nevi saygı işaretiymiş bu da. Herkes süslenmiş, bugüne özel kıyafetlerini giymiş. Kimisi makyajlarını yapmış. Mesela şu hanımefendi makyajını yapmış. Burada kankam pöftüre pöftüre gidiyor. Şimdi heykeller çok büyük olduğu için elektrik direklerini de yukarıya kaldırdılar. İşte geliyor. Biraz dengesiz duruyor ama güzel. Burada hemen müzik ekibi var arkasında. Şimdi kötü ruhları çağıracaklar. Ve devam ediyorlar. Arkadaşlar şimdi bunları yakmaya götürüyorlar. Götürüp Ubud Palace'ta yakacaklar bunları. Ve bu sesleri duyan kötü ruhlar dünyaya gelecek. Çok enteresan. Ya bizim için garip bir duygu ama bunların da inanışı bu. Saygı duyuyoruz ve çok merakla izledik açıkçası.
Bence inanılmaz eğlenceli. Öyle böyle değil.
Öyle böyle değil yani.
Şu an diğer tarafı merak ediyorum. Palas'ın orayı merak ediyorum. Çılgınlar gibi hepsi aynı yerde toplanacak. Biz de şöyle ufak bir atıştırıp gidiyoruz oraya.
Vallahi bence biz yemek bile yemesek gitsek daha iyi sanki.
Herkes motorlarına binmeye başladı. Yani yol üstünde bir markete uğrayabiliriz.
Bu şeyi bulursak yeriz, bulamazsak yemeyelim, hemen hızlıca gidelim. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu videoları sizin için çekiyoruz. Yani biz de girip eğlenmeyi biliyoruz, eğleniyoruz da. Ama bunları siz de görün, siz de bilinçlenin. Belki yarın öbür gün sizler de buralara gelmek istersiniz diye çekiyoruz. Lütfen verdiğimiz emeğe saygı gösterip sizler de abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. İyi seyirler şimdiden.
Hemen bir beğeni.
Arkadaşlar gideceğimiz yer çok uzakta olduğu için hava kararabilir. Yetişeceğiz. Bay bay.
Var mısın aşkım yarın? Gizli gizli dışarı çıkalım ha.
Hayır.
Evet evet.
<laughs>
Noodle almaya çıktım dedi. Elimde ekmek poşetiyle <laughs> geziyorum.
Açık bir yer bularsan çıkarsın. Açık bir yer yok ki. Yarın bütün 24 saat açık olan marketler de kapalı.
Aşkım korona gibi hissettim biliyor musun?
Öyle.
Ekmekle gezeceğim. <laughs>
Aynı zamanda şöyle bir bilgi de vermek istiyorum sana. Yarın ateş yakmak yasak olduğu gibi sigara da içemiyor kimse burada. Çünkü burada bir oruç var. Aslında yarın onların aynı zamanda orucu.
Allah Allah.
Evet.
Bakacağız.
Yani bir şey pişirmek, yakmak, ateş üstünde, ocakta, evde bir şeyler pişirmek bile yok. Sadece hazır yiyecekler yiyorlar. Bu da böyle bir bilgi sana. Beni dinle, arkanı dönme bilgilerime.
Tamam. Dinliyorum da buradan burnum çok çirkin çıkıyor. O yüzden dönüyorum aşkım. Gençler biz şimdi geldik ama inanılmaz bir kalabalık var ve birazdan karanlığın içine gireceğiz. Işık bulmuşken son kez sizlere seslenmek istedik.
Evet, şimdi size bugünün anlam ve öneminden biraz bahsetmek istiyorum.
Sessizlik günü.
Şimdi yarın Bali'de Nyepi günü. Yani Balililerin Endonezya'daki Hindulardan hariç olarak kutladıkları özel bir gün. Nyepi sessizlik günü demek. Bugün de sessizlik günü arefesindeyiz. Bugün çok büyük heykeller yapıldı. Caddelerde dolaştırılıyor, eğlenceler devam ediyor. Tencerelerle, tavalarla çok yüksek sesler çıkarıyorlar. Peki bunun amacı ne diye sorarsanız şöyle ki...
Ben geldim.
<laughs> Şöyle ki bugün dünyadaki ve evrendeki bütün kötü ruhları çok yüksek seslerle buraya çağırıyorlar.
Ben buradayım.
Ve sabah 6'dan itibaren bütün adada 24 saat boyunca sessizlik olacak. Dışarı çıkma yasağı da var. Işıkları yakamıyorsunuz, ateş yakamıyorsunuz, elektrikler tamamen kesik. Aynı zamanda internet kesinlikle yok. Bunun amacı da bugün niyetinin arifesinde buraya çağrılan bütün ruhlar sabah 6'dan sonra buraya geldikleri zaman burada hiç kimseyi göremiyorlar ve böylelikle kimse olmadığı için burada burayı terk edip gidiyorlar ve yılbaşından itibaren, yani bugünden itibaren bir yıl boyunca bir daha buraya hiç uğramadıklarına inanıyorlar. Şimdi bu yaptıkları büyük heykellerin hepsi de yolun ortasında caddelerde yakılacak.
Umarım beni yakmazlar. Bundan sonrası da karanlık olabilir arkadaşlar. İzleyeceğiniz görüntüler sadece müzik eşliğinde olacak. Hadi hep beraber gidelim. Ara ara biz yine atlarız.
Bütün polisler, bütün kolluk kuvvetleri burada. Bütün şehir sokaklara dökülmüş durumda aynı zamanda. Sanıyorum birazdan müzikler başlayacak.
Ben bir polislerden bir net bilgiyi de alayım. Ona göre şey yapalım.
Tamam.
Hello sir. Thank you.
Kaçta kapanacakmış?
Saat sabah 6'da kapanıyor. 6'dan sonra dışarıya çıkmak yasak.
24 saat, ertesi gün sabah 6'ya kadar mı?
Bir gün aynen. Bir gün sonra çıkabiliyoruz.
Tamam. Hadi.
Arkadaşlar çok kalabalık olduğu için ilerleyemiyoruz. Tripodu uzatabildiğim kadar uzatacağım. Bakalım.
Our pecalang to give the streets a stage for our performers to perform the dance and ogoh-ogoh. Thank you.
Evet, Esra'ya denk geldik arkadaşlar. O da
Asya'da bir öğretmen.
gerçekten 3 öğretmen. <laughs> Denk geldik, beraber izliyoruz şu anda. Binlerce insan içindeyiz.
Buraya yapıştım ben. En güvenli yer şu an galiba.
Biz Esra'yı burada bulduk.
Dedim seni tanıyorum.
Hadi beraber izleyelim.
Şu an tek tek yaptıkları heykelleri sergileyip korku gösterileri yaptırıyorlar.
Yang luar biasa dari anak-anak Banjar Ubud Kelod.
Evet, Esra Hoca sakatlandı galiba.
Yo, ben iyiyim ama omzuna çıkmış biri düştü arkada.
Hadi ya, kafayı vurdu mu?
Birisi biraz önce ağacın tepesindeydi.
Evet, insanlar görebilmek için ağaçların tepesine çıkıyor arkadaşlar. Birazdan ben de Gizem'in tepesine çıkacağım. Olur mu aşkım?
Olur bir tane.
<laughs> Hocam sen de arkadan desteklersin. <laughs>
Oh yes!
See you bro. Haber bak. Aa, ladies. Abla ne olur ayağıma basma artık lütfen ya.
Yang sudah persiapkan jauh-jauh wider than the kids ogoh-ogoh.
Yine bir Türk ablayla abiye denk geldik, çok mutluyum.
That is why we need your cooperation to give space for our performers and the ogoh-ogoh.
Şöyle bir el sallayın. Burada ölmemek için direniyoruz arkadaşlar. Kötü ruhlar bizi umarım öldürmez.
YouTube kanalı mı?
<laughs> YouTube.
Here it comes. Please be safe and watch your surroundings.
Ama küçük kanal. Olsun. Torunlarla izleyeceğiz ileride. İnşallah. İnşallah. Gençler aralarına girdik. Ah! Geberdik terden.
Ter atıyoruz şu an.
Sekaa Truna Swadharma Sambahan.
Aşkım inanılmaz korkunç eğlenceli şeyler oluyor burada.
Silence to enjoy yourself in contemplation and meditation, and also have self-introspection.
Ama ben dans da edebilmeyi hayal ediyordum. Böyle ayaklarımı yere yere vura vura kötü ruhları yok etmek için. Bakalım bunun zamanı gelecek mi?
Enjoy our performances, but please be aware that we would need some place or any valuable items.
Ta 5 yıl önceden Bediş'le denk geldik.
Please give it to our pecalang or customary
Bali'de arkadaşlar. Bediş hemen bir şeyler söyle sen de.
security services.
Selam.
<laughs> Oradan bir şeyler geliyor.
Seslendirmeler.
Soldan
Şu anda mitolojilerinden bazı hikayeler ve tiyatrolar oynuyorlar. Bunları izliyoruz.
Yine bir ara verdiler. Kısa bir ara, sonra başka bir tane daha büyük gelecek. Bakalım neler gelecek. Heyecanla bekliyoruz arkadaşlar.
Ve şaşkınlıkla izliyoruz.
Bali'de bile iki tane tanıyan insanla denk geldik. Bu beni çok mutlu etti. Buradan eğer bu videoyu izliyorlarsa onlara çok sevgiler ve öpücükler. Zaten birazdan aramıza yine olurlar. Bu beni çok mutlu etti. Arkadaşlar eğer yolda bir gün bizi görürseniz hiç çekinmeden yanımıza gelebilirsiniz. Sizi seviyoruz. Sevgiler. Hadi izleme devam.
Ya, pelan-pelan saja.
Antiana nungala kena ikanang acana nira sing butuh kemuran. Siyo. Emadi mana kena make panugara hajira butuh kamakurat. Lama kana sida kumanying. Aning angari sari di kadang manusia sedaya. Yo. Kenapa dak pakai kumijilo di kadang marja pada. Tansah diniring sirang dewa. Iya ya setengah kenuhun di kita. Mula ari kau tamani kanang. Nadi keto sebang beli ni jak pasap je dengan tiang. Tuh. Ade keke nak sing bedeh. Cek lah pun ada sing dompet beli, cek sing sisa nang si rupiah. Nah, nyai ada lagi ngomong kita cara-cara tu. Ah, nah, bang gitu bo. No kantian kurang suwi kanang butuh kamu kurang kene. Cia. Ya, woi. Mabuk aja mancing ini. Beli, beli tadi gitu beli. Berahmat yo, masan gumi kene beli. Masan rereng jagat no. Coba beli mau beli. Oh, dia uang hormat sesanak kira kaneng jagat raya. Oh, Ratu, keke lakan ate gumi ini kene. Rikala dengan lain jagat. Tuh, beli, beli. Suat ponti beli mau manas pemedeh ini beli. Iya. Sini. Ratu, Ratu Sang Hyang Betara Siwa Sucian. Guru Wong-wong ane jangan nonton sida kita nyomyang akan di kanang butuh kamu kan apa betul. Ya, butuh kamu kan aja sampai apa gitu. Boleh, boleh dia. Antian somyo, somyo jana. Oh, luar situ.
So this is the performance from Santi Grama Ubud Tengah. Please give your applause, everyone.
Vallahi yoruldum, billahi yoruldum. Gidelim artık ne olur.
Bitmiyor.
Bitsin artık.
Okay, hello Turkey.
Thank you so much.
We are in Bali. Thank you so much for your.
You're very very good.
Thank you so much.
Very very good. Thank you so much.
Yeah, I hope you enjoy. Thank you so much.
Nice to meet you. See you later.
Bye bye.
What's your name?
Arjun.
Arjun.
Yeah, Arjun.
Nice to meet you. Deha and Gizem.
What?
Deha and Gizem.
Deha and Gizem.
Yes.
Okay, thank you. Bye bye.
Bye bye. See you later. Şimdi gösteriler bitti. Burada gayet başarılı bir şekilde. Very good, very nice.
Thank you.
How are you?
I'm fine, thank you.
We are from Turkey.
I'm from Ubud.
Ubud.
Yeah.
Nice to meet you. Thanks so much.
What's your name?
Deha.
Oh, my name is Kiki.
Kiki. Nice to meet you, Kiki.
Yeah, Dayu Kiki.
Dayu Kiki.
Yeah.
Nice to meet you, Kiki. Very good. İnanılmaz bir ekip çalışması var. Çok güzel. İnsanlar burada eğleniyorlar arkadaşlar. Yani böyle değişik adetleri var. Ve eğlenceli, güzel. Çok bütün insanlar sokakta. Çok keyifliydi, çok eğlendik. Bakalım devamında ne olacak? Şimdi birazcık nefes almak için dışarıya çıktık çünkü çok kalabalık. Çıkmışken de bitenlerle denk geldik. O da güzel oldu. Şimdi birazdan tekrar içeri gireceğiz.
Artık iyice çıldırdılar.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradakiler gelecek. Bro. Beğendin mi?
Aşkım bayıldım, çıldırıyorum şu an ya.
Kami ucapkan terima kasih untuk kepada semua penyelenggara acara pada malam hari ini, kepada para pemuda atau
Yes! Yakalandın.
One, two, go, yo. Oh, naik, Mas.
No bro.
Mata daya anjing menit, yo.
Okay. Arkadaşlar bunlar beni öldürecekler. Bu kadar. Thank you. Her yerde başkayım ya. Adamlar beni öldürecekler arkadaşlar, neredesiniz?
Thank you. Dostlar, son 10 dakika sonra her yer kapanıyor. Beni son kez havaya atıp herkes bıraktı kaçtı gitti. Ne oldu bilmiyorum. Artık
Bir anda puf diye herkes kayboldu.
biz de artık kapanışı yapmayı planlıyoruz. Evet aşkım, sendeyiz.
Evet, bugün çok eğlendik hep birlikte. Yeni bir kültüre tanıklık ettik. Ardından bugünün de sonuna geldik. Bugün sabah 6 itibariyle her yer 24 saat boyunca kapalı. Sonrasında kutlamalar devam edecekmiş. Yeni kutlamalarla belki sizinleyiz. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Yeni yollara görüşmek üzere.
Yeni yıllara diyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Gençler, her yer karanlık ve yolları kapattılar. Şimdi biz de arkadaşımızın hosteline gideceğiz. Orada sabah 6'ya kadar aslında serbest. 6'dan sonra her yer kapanacak. Ve biz de şimdi dedik ki yani bir en azından havuz turu yapalım. Havuza falan girelim. Bir de arkadaşlarla beraber olalım. Yıllar sonra denk geldik. Size de iyi seyirler şimdi. Şu an atlasam mı atlamasam mı diye bir delirdim yani aşkım. Şöyle kendimi geriye vurayım mı?
Hadi bırak kendini geriye doğru.
Ama tek başıma girmek istemiyorum ya.
Neden?
Neden beni kurban seçtiniz ya? Neden?
Hadi gece havuza girmek istiyorum diyen sendin.
Açaydım kollarımı şu. Allah!
<laughs> Mal mal bıraktın.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
<laughs>